Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda duyuru videosu olacak. Şey, e, arkadaşlar niye video gelmiyor diyorsunuz arkadaşlar. Çünkü e, benim işlerim var. Şey, teknik sorunlar aksaklık olduğu için özür dilerim. Kanalıma devam edeceğim ama bugün video atamayacağım. Yarın hemen hemen atabil atabilecek şansım var. Dediğim gibi tekniksel değil. Ama video atacağım. Beğenip like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Takipte kalmayı unutmayınız. Oyun Kralı'ndan bu kadar. Hoşça kalın. Bye.